Âlimlere, evliyaya yapılan hürmet veyahut bizim bazı eşhasa ettiğimiz hürmet, dinimizdeki kardeşlik prensibiyle herkesin aynı hakka sahip olmasıyla, imtiyazın olmamasıyla nasıl tevfik edilebilir? Evet, bu kardeşimiz de diyor ki, bir prensip size okuyayım. Evvela müminler kardeştir. İnnemel müminûne ihvetun. Hususiyle bir dava etrafında birleşenler, mesela bu asırda irşat vazifesini üzerine alanlar kardeştirler. Kardeş kardeşe peder olamaz. Mürşit vaziyetini takınamaz. Yani biri diğerinin üzerinde fazilet furuşluk yapamaz, çalım satamaz, kendisini satamaz. Kardeş kardeşe muavin olur, müzahir olur, yardımcı olur. Kardeşler arasında cari olacak en kuvvetli hüküm de fena fil ihvandır. Kardeş kardeşin hissiyatında fani olması. Yani onun şerefiyle şerefyab olması, onun ulvi hisleriyle mahsus ve mütehassıs bulunması, onun kederiyle mütekeddir olmalı, müteellim olmalı. Kardeşin kardeşe karşı tavrı bundan ibaret olacaktır. Bununla beraber biz bazı eşhasa da hürmet ediyoruz. Bu hürmet hissi, müsavat prensibini ortadan kaldırıp, kardeşi kardeşe karşı peder ve mürşit vaziyetine getirmiyor mu gibi bir sorudur. Ben soru izah etme lüzumunu duydum. Evvela, İslam dairesi içinde kardeşin kardeşe kardeş nazarıyla bakması ve fakat aynı zamanda büyüklere karşı ihtiram hissi, bunların her ikisi de ayrı yerde değişik şekilde izah edilir. Biz hepimiz birbirimizin kardeşiyiz. Sizin üzerinizde yaşıyla, başıyla, kafasındaki meşbuiyetiyle ve kafasının çapıyla çok büyük insanlar olabilir. Bunlar da sizin kardeşlerinizdir. Bunlar şahsen size karşı fazilet furuşluk yapamazlar. İlimlerini intikal ettirdikleri ettirecekleri, irşat ve tebliğ vazifesini yaptıkları ve yapacakları zaman, o makamın kendilerinden istediği vekar ve ciddiyetin dışında, kardeşlerine karşı fazilet furuşluk yaparlarsa, tekebbür ishar etmiş olurlar, gurur ishar etmiş olurlar, Allah'ın verdiği şeyi suistimal etmiş, şahsi nüfus temin etme istikametinde kullanmış olurlar. Dikkat buyurun. Demek ki kardeşler arasında esas, müsavat hissini bozmak isteyen, büyüğün küçüklere karşı büyüklük tavrı takınması, onları ezmesi, dini hissiyatlarını istismar etmesi, onların üzerinde fazilet furuşluk nevinden çalım çatması ve satması meselesi. Mahsurlu olan ve dince memnu bulunan husus budur. Bu büyüğün vazifesidir. Yani sizin büyük görecek kimselerin vazifesidir. Ama küçüğün vazifesi de odur ki, büyüğe karşı hürmet hisleriyle meşbu bulunsun. Yani o el öpmek istesin. Büyüğün vazifesi de odur ki ona elini vermesin. Küçüğün vazifesi odur ki ona kıyam hissi içinde bulunsun. Büyüğün vazifesi de odur ki Resul-i Ekrem'in buyurduğu gibi la tekumu kema tekumul a'acim. Acemlerin büyüklerine ayağa kalktığı gibi ayağa kalkmayın desin. Ama bir noktada bu hissi aleyhissalatu vesselam tahşid ederek Sa'd İbni Muaz Hazrec'in reisiydi. Hendek vakasında mescidin yanına gelirken aynen şöyle buyurdu. Kumu ila seyyidikum. Efendinize kıyam edin buyurdu. Yani Sa'd İbni Muaz'a kıyam edin. Allah Resulü bir taraftan onlara terbiye öğretiyordu. Ama bir taraftan da Sa'd İbni Muaz'a diyordu ki, siz de şu hisle meşbu bulunun. Size küçükleriniz ayağa kalkarken engel olun, ayağa kaldırmayın. Bu sizin terbiyeniz. Onların yapacağı da onların terbiyesi. Size sahiheyinde olan bir misal daha arz edeyim. Abdullah İbni Abbas Hibrül Ümmeh, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin amcazadesi. Ulûm-u evvelin ve ahirine vakıf olan ve Kur'an-ı Kerim'in her kelimesi üzerinde söz sahibi bulunan, kendinden sonra gelen tabi'in imamlarından Katade İbni Deame, Dahhak, Said İbni Cübeyr ve daha pek çokları İkrime gibi büyük zatları yetiştiren nadide bir insandır. Bir de Medine-i Münevvere'de aynı zamanda Zeyd İbni Sabit isminde Ansar'dan büyük bir imam vardı. Hadiste söz sahibi Resul-i Ekrem'in matmahı nazarı sallallahu aleyhi ve sellem. Yaşıyla başıyla İbn Abbas'tan büyüktü. Hadiste de İbn Abbas'tan çok ileriydi. İbn Abbas onu gördüğü yerde merkubundan indi, onu hayvana bindiriverdi. Niçin böyle yaptın deyince biz ulemamıza, büyüklerimize böyle ihtiram etmekle mükellefiz dedi. Ata binen Zeyd İbni Sabit, İbn Abbas'ın elini yakalar yakalamaz hemen öpüverdi. Sen niçin bunu yaptın? Biz de Resul-i Ekrem'e karabeti olana karşı böyle hürmetle memuruz dedi. İşte böyle bir hürmet anlayışı içinde kardeşlik prensipleri de hiç zedelenmemiş olur. Mühim olan mesele büyüğün çalım satmaması ve yine mühim olan mesele küçüğün de burun dikmemesi. Mesele karşılıklı anlayış içinde cereyan ederse ne kibir ve gurur ne de saygısızlık ve hürmetsizlik olmaz. Hava biraz sıcak, bilmiyorum sizi sıkıyor muyum?